Şimdi Doçent Doktor Ali Murat Kırık yayınımızda. Sayın Kırık, hoş geldiniz.
Merhaba Seda Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Orman yangınlarının başlatılmasıyla birlikte kısa süre sonra bir kampanya devreye girdi. O da Global Call kampanyası. Buradan dünyaya destek adı altında 3 farklı dilde sosyal medyada yayılan çeşitli görsellerle birlikte bir kampanya oluşturuldu. Help Turkey etiketi adı altında da bu kampanya yayıldı. Bu kampanya nasıl bu kadar yayıldı? Bu kampanyanın merkezi neresi? Bu kampanyayı paylaşan isimlerin ortak özellikleri neler? Detaylarıyla sizden dinleyelim.
Şimdi tabii sosyal medya artık hayatımızın merkezinde yer alıyor. Türkiye'de de sosyal medya çok önemli ve aktif bir role sahip. Özellikle manipülasyon ve dezenformasyonun merkezi durumuna geldi. Bunu da çok rahat bir şekilde terör örgütleri açık bir şekilde kullanabiliyorlar. Ancak bu kampanyaya baktığımızda masum vatandaşlarımızın duygularının da aynı şekilde sömürüldüğünü gördük. Yani kötü amaçla çıkarılan bir aslında hashtag'e istemeyerek de olsa vatandaşlarımız ya da toplumun önde gelen kesimleri, sanatçılar, siyasetçiler ne yazık ki istemeyerek destek oldular ve iş bu noktaya kadar geldi. 1 Ağustos'u 2 Ağustos'a bağlayan gece yaklaşık olarak 2,5 milyon tweet atıldı. Help Turkey etiketi, hashtag'i adı altında. Şimdi dikkat edin Seda Hanım, ben yıllardır bu alanda çalışan bir akademisyenim. Hiç bu kadar yoğun bir şekilde böyle bir etiket ya da hashtag'in gece yarısı saat 1-2 civarında bu kadar yoğun etki aldığını görmemiştim. Bir kere bunu ifade etmem gerekir. Daha sonra yaptığımız araştırmalar neticesinde de bu görsellerin hashtaglerle birlikte ne yazık ki bazı WhatsApp gruplarından fenomen ve influencer ajanslar diye ifade ettiğimiz, yani ücreti mukabilinde post atan kullanıcılara bu içeriklerin gönderildiği ve ücreti mukabilinde bu postların paylaşıldığı ifade edildi. Zaten bunlar daha sonra ortaya çıktı. Dikkat edin, anonim hesapların daha yoğun şekilde paylaştığı. Tabii daha sonra sanat dünyasından, siyaset dünyasından, medya dünyasından isimlerin de tamamen iyi niyetle. Bakın bunun altını çizmek istiyorum. Onları asla bu etikete destek verdiler diye suçlamak istemiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Şu an insanların ciğeri yanıyor efendim. Gerçekten bakın az önce de canlı yayında izledik, seyrettik. Bu ormanlar bizim. Dolayısıyla da insanlar bir şekilde bu olaya destek vermek, yani bu var olan orman yangınlarının önüne geçebilmek adına bu etikete destek verdiler. Yani dünya bizim sesimizi duysun, bize yardım göndersin, işte bize destek göndersin diye bunlar gerçekleştirildi. Ancak daha sonraki yaptığımız araştırmalara gördüğümüzde sadece %63'lük bir oranın Türkiye'den atıldığını gördük bu etiketlerin, postların.
Bunun dışında kalanlar yurt dışı menşeiliydi. %25'in Amerika olduğunu görüyoruz. Yani aslında Seda Hanım, Help Turkey adı altında atılan, paylaşılan içeriklerin dörtte biri Amerika Birleşik Devletleri'nden. Şimdi düşünün, Amerika Birleşik Devletleri bugün kapitalizmin merkezi durumunda olan bir ülke, emperyalizmin merkezinde olan bir ülke nasıl olur da Türkiye'nin bu kampanyasına destek ister Amerika'daki insanlar? Şimdi dolayısıyla buradan bunun ne kadar kötü niyetli olduğunu anlayabilirsiniz. İkinci olarak yaptığım sentiment analiz, yani duygu analizinin neticesinde de şunlara ulaştık. %10 bu posta yorum yapanlar olumlu, %17 ise olumsuz içerikler paylaşmışlar. Yani ne demek oluyor aslında? Help Turkey, yani Türkiye'ye yardım edin adı altında Türkiye'yi rencide edici, kırıcı, uluslararası arenada küçük düşürücü içeriklerin paylaşıldığını gördük. Şimdi Seda Hanım, biz bunları söylediğimizde, bunları anlattığımızda sanki ben böyle bu var olan orman yangınlarına kayıtsız kalmışım, işte oranın ranta açılmasına izin vermişim, onay vermişim gibi bir algı oluşturuluyor toplum içerisinde. Asla böyle bir durum söz konusu değil. Analizler ve veriler üzerinden bizler bunları yapıyoruz. Biz her zaman şunu söylüyoruz Seda Hanım. Devletimizin yanında olmamız gerekir. İktidarlar gelir geçer. Bugün A partisi gelir, yarın B partisi gelir. Bu ormanlar bizlerin ormanı. Dolayısıyla bunlara elbette ki kayıtsız kalmıyoruz ve kalmamalı. Ama yurt dışından bir operasyon çekilirken, bir algı operasyonu gerçekleştirirken, aa işte Türkiye aciz kaldı, bakın işte yapamadı, edemedi, yangınları söndüremedi deyip başkalarından, özellikle Amerika gibi emperyalist ve kapitalist bir ülkeden nasıl olur da yardım dileyebilirim? NATO'nun etiketlendiğini gördük bu süreçte. Yani bakın burada süreç doğru işlemiyor, gelin bu sorunu çözün algısı oluşturulmaya başlandı.
Sayın Kırık, şöyle bir durum da vardı sanıyorum.
Seda Hanım bu...
Bu etiketin paylaşıldığı ve sizin de biraz önce bahsettiğiniz 2,5 milyon tweetti yanlış hatırlamıyorsam atıldığı zamanda Türkiye'deki orman yangınlarının pek çoğu kontrol altına alınmıştı zaten.
Evet. Ya kesinlikle, ama Seda Hanım bakın şu an sosyal medyaya bakın. Ortalık yangın yeri hala. Yani hala yangınlar devam ediyor. Hala 5-6 kaç gün oldu biliyorsunuz? 5-6 günlük bir mevzudan bahsediyoruz. Hala o yangınların devam ettiğine dair eski görüntülerin paylaşıldığını görüyoruz ve ne yazık ki Seda Hanım, bunu üzülerek söylemek istiyorum. PKK gibi, FETÖ gibi terör örgütlerinin de desteklediğini görüyoruz. Yani bu kampanyanın başarıya ulaşmasında, bu kampanyanın işte Türkiye aleyhine sürdürülmesinde ne yazık ki sosyal medya terörünün de çok yoğun bir etkisi var. Ben bir daha bakın altını çizmek istiyorum. Masum vatandaşlar gerçekten destek amacıyla bu postu paylaştılar ama öncelikle bu influencerlar, fenomenler, bu işte az önce de bakın ekrana yansıyan Global Call, Help Turkey etiketini ve görselini paylaştılar. Zaten düşünebiliyor musunuz Seda Hanım? Bir anda 2,5 milyon kullanıcı tarafından bu etiketin görsellerle atılmasının Artında zaten mutlaka bir şeyler yapması gerekir. Bunu her vatandaşımızın taraflı tarafsız bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten doğru bilgiye muhtacız efendim şu an. Ama sosyal medyadaki bu algı operasyonlarına, bilgi kirliliğine istemeyerek de olsak destek verirsek zaten o terör örgütlerinin ya da Türkiye aleyhtarlarının istedikleri kampanyalara da ne yazık ki destek vermiş oluyoruz Seda Hanım. Bizim derdimiz bu. Hepimiz ulusalcı, hepimiz vatanını, milletini, devletini seven insanlarız. Lütfen bu konuyu sosyal medyada siyasi malzeme yapmayalım. Şu an gerçekten yanan bizim ormanlarımız, Türkiye Cumhuriyeti ormanları. Bugün Seda Hanım işin başında olur. Yarın Ali Murat Kırık işin başında olur. Yarın işte Ahmet, Mehmet başkası bu işin başında olur. Dolayısıyla lütfen hassasiyetli yaklaşalım. Ben zaten STK'ların da bu noktada yine diğer siyasi partilerin de bu olayı takip ettiğini görüyorum. Ama sadece efendim işte ne bileyim iktidara hata bulmak adına işte şunu yaptınız, bunu yaptınız vesaire vesaire. Şu an zaten içimiz yanarken, ciğerlerimiz yanarken bu konunun siyaset malzemesi yapılması ben vatandaşlarımız tarafından da hoş ve doğru karşılanmadığını görüyorum. Gerçekten sanat camiasının içinde de bu kampanyaya destek isteyen insanların, sağduyulu insanların varlığını düşünüyorum. Ama şu an şunu görüyorum Seda Hanım. Bu Global Call Help Turkey etiketine destek vermeyen insanların vatan haini ilan edildiğini görüyorum. Sanatçıların vatan haini ilan edildiğini. Daha düne kadar ilk sanatçıya övgüler düzen insanlar, işte var olan yapıyı, devleti, hükümeti eleştirdiği için övgüler düzenler şu an biz Türkiye'yiz, Türkiye Cumhuriyeti'yiz, biz kendimize yeteriz, başkasına ihtiyacımız yok dediğinde sosyal medyada linç gerçekleştiriyorlar. İşte bu da Seda'nın ne yazık ki sosyal medyanın görünen ve görünmeyen kısmı. Dolayısıyla biz her zaman değerli ulusal kanal izleyicileriyle konuşuyoruz. Biz doğrunun yanındayız. Biz hiçbir zaman işte o partinin bu partinin yanında değiliz. Doğruyu kim yapıyorsa, ben bir akademisyenim, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. İdeolojik bakmıyorum hiçbir olaya. Lütfen bu konuda da ideolojik bakılmasın. Bu etiketin altında yatan o fenomenlerin, ünlülerin yaptığı paylaşımlar dikkatle incelensin. Bunların kim tarafından destek verildiği, kim tarafından o olumlu ve hoşnut bir şekilde karşılandığı ya da bu olayın kimin işine yaradığını düşünmemiz gerekir Seda Hanım. Bakın bunun altını özellikle çizmek istiyorum. O yüzden vatandaşlarımızın ben bu noktada duyarlı olması, dijital okuryazar olması ve hemen sosyal medyada gördükleri bir videoyu, gördükleri bir fotoğrafı, gördükleri bir içeriği fütursuzca paylaşmamalarını rica ediyorum. Çünkü Fırat Kalkanı operasyonunda da, Zeytin Dalı Harekatı'nda da ya da geçmişte Gezi Parkı olaylarında da bu tarz paylaşımların var olduğunu gördük. Hassasiyetli bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Birbirimizi anlamamız gerekiyor. Zaten istenen emperyalistlerin, terör örgütlerinin istediği böl ve yönettir. Biz bölünürsek yönetilmemiz kolay olur. Zaten istenen de o. Yaptığım paylaşıma vay şunu bunu deniyor. Hepsi analizlerimizin hepsi bilimsel, programlar aracılığıyla gerçekleşiyor. Yurt dışından atılan tweetler ortada. Hala bunun altında farklı içerikler arayan, farklı unsurlar arayanlar var Seda Hanım.
Hı hı.
Ben burada insanları vicdanıyla baş başa bırakıyorum. Oradaki görüntüler ortada. İşte haberci arkadaşlarımız, muhabir arkadaşlarımız gerçekten olay bölgelerinde cansiperhane şekilde çalışıyor.
Sayın Kırık, biraz önce Ulusal Kanal Genel Müdür Yardımcısı Erdem Özdemir bağlandığında şöyle bir ifade kullandı. Bölgede yangınla mücadele eden vatandaşlar ve personellerin medyadan en büyük ricası bölgede olanların olduğu gibi aktarılması ve bu mücadelenin gösterilmesi. Sosyal medyada işte bu dezenformasyona öncülük ediyor şu anda. Biraz önce söylediğiniz, elbette şu anda yangınların devam ettiği bölgeler var. Yerleşim birimlerine sıçramak üzere olan bölgeler var ama baktığımız zaman yangının ilk başladığı günlerdeki görüntüleri biz hala izliyoruz nedense.
İşte yani hani şöyle oluyor ya Seda Hanım, arşiv görüntüleri gibi yangının ilk başladığı dönemlerde özellikle bunun sosyal medyada çok rahat ve hızlı şekilde paylaşıldığını görüyoruz. Bilgi kirliliği had safhaya ulaşmaya başladı ve biraz da şunu söylüyorum Seda Hanım, insanlar neye inanmak istiyorlar ona artık inanmış durumdalar. Bunu da ifade etmem gerekir. Bilgi kirliliği, amaç hep istenen bu zaten. Türkiye'yi ikileme düşürmek, Türkiye'nin işte birlik bütünlüğünü bozmak. Bu oyunlara gelmememiz lazım. İktidarından muhalefetine buradan ulusal kanal aracılığıyla çağrı yapmak istiyorum. Lütfen bu konuda birlik bütünlük olalım. Bari bu dönem içerisinde bakın görüntüleri izliyoruz. Herkes çalışıyor. Orada çok farklı askerimizden tutun itfaiye teşkilatımız cansiperhane bir şekilde çalışıyor. Çalışmıyor denmek gerçekten vicdanen beni üzüyor Seda Hanım. İşte az önce gördük Kıvanç Bey bölgeden yayın gerçekleştirdi, yaptı. Bunları da gördük. O yüzden ben bu konuda biraz daha vicdanlı ve duyarlı davranmamızın önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta Seda Hanım bakın hatırlarsanız geçtiğimiz hafta yine konuşmuştuk. Sosyal medyada yalan haberle mücadele yasasından bahsetmiştik. Ekim ayında geçecek. Herhalde bunun da ne kadar doğru olduğunu Seda Hanım, bu yapılan manipülasyon, dezenformasyon, bilgi kirliliği ve algı yönetiminden görüyoruz. Yani dediğim gibi Seda Hanım, bunu siyasi malzeme yapmamamız son derece önemli ve şu an çok sahte destek kampanyalarının var olduğunu da görüyorum Seda Hanım. Vatandaşlarımız çok duyarlı, direkt duygularına hitap eden, dolandırıcıların açmış olduğu işte şu bölgedeyiz, şuna ihtiyacımız var, elbiseye ihtiyacımız var, fidan dikeceğiz vesaire adı altında çok farklı yardım kampanyalarının, sahte yardım kampanyalarının düzenlendiğini görüyoruz.
Evet.
Bunlara da vatandaşlarımızın kanmamaları, inanmamaları son derece önemli. Devletin resmi kurumlarının açmış olduğu kampanyalar, destek kampanyaları ve tabii ki STK'ların, vakıfların onaylı kampanyalarına katılmalarının ben bu dönemde son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki vicdanımızla hareket edelim, yüreğimizle hareket edelim. Lütfen siyaseti bu olaya malzeme etmeyelim diyorum Seda Hanım ben.
Sayın Kırık, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Bu kampanyayı bize o kadar iyi özetlemiş oldunuz ki dijital platformların aslında böyle kriz anlarında Ne kadar tehlikeli olabileceğini de bir kez daha anlamış olduk. Çok sağ olun. Tekrar görüşmek üzere. Doçent.
Ben teşekkür ediyorum efendim. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok